Dur!
Aa! Aa, Monk Monk.
Aa!
Dongi kardeşim.
Dongi mi? Kardeşim mi?
<laughs> Janggeum.
Burada neler oluyor?
Babam Janggeum'a yardım etmemi söylemişti.
Amca.
Lady'm, sizinle gelmeme izin verin.
Seni tanımıyorken nasıl birlikte seyahat edebiliriz?
Adım Dongi. Bana ne söylerseniz yapacağım. Gerçekten lütfen, lütfen sizinle gelmeme izin verin.
Lady'm, lütfen kardeşimin bizimle gelmesine izin verin.
Saçma sapan konuşuyorsun.
Düşündüm de... <clears throat> Şöyle demek istiyorum. Bana yardımcı olacak birine ihtiyacım var. Benim sizi korumama yardımcı olursa herkes için daha güvenli bir seyahat olur. Değil mi çocuklar?
Fakat...
Bunu evet olarak kabul ediyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim efendim.
<laughs> Önemli bir şey değil.
Hı?
Ben sana yardım ettim. Bu yüzden bana borçlusun.
Tamam, bunu unutmayacağım. Efendim.
<laughs> Çok iyi oldu kardeşim.
Janggeum.
Hey sen, ondan uzak dur.
Aa! Leydim, iyi misiniz? Yongsan, sen nasılsın?
Benimle konuşma. Zaten zor tutuyorum.
Ama çok ilginç. Ben çok iyiyim.
Sanırım dalgalar durana kadar bir kıyıya demir atsak iyi olacak.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz. <laughs>
Gece için kalabilir miyiz acaba?
Üzgünüm. Sadece iki boş odam var ve odalar iki kişiliktir.
Bu durumda ne yapsak?
Yolun karşı tarafında daha küçük bir han gördüm ben. Neden siz burada kalmıyorsunuz? Biz de diğer hana gideriz, olmaz mı?
Ne kadar büyük bir farklılık. Burayı hiç sevmedim. Fakat seçme imkanımız...
İçeride kimse var mı?
Hoş geldiniz.
Boş odanız var mı?
Evet.
Ben açım. Önce biraz yemek verin.
Bu yalnızca Jeju adasında yapılan kiremitte kızarmış balık olmalı.
Önce susam yağı sürülüyor. Sonra mangal kömürü ateşinde yapıldığını duydum.
Çok lezzetli.
Evet, kötü değil.
Oo, çok güzeldi.
Yemek gerçekten kusursuzdu.
Tatlı olarak size biraz sujeongpa hazırladım.
Çok lezzetli.
Sevdiğiniz için gerçekten mutluyum. Aa, yemekler bu kadar güzelken nasıl olur da hiç müşteriniz olmaz?
Her şeyi verirsen biz ne yapacağız?
Odalar için para ödeyecekler.
Aa, o hiçbir şey.
Hırsız! Hırsız!
Ne oldu? Söylesenize.
Çantadaki para yok.
Ne dedin sen?
Ne dedin sen?
Ne oldu?
Biri paramızı çalmış.
Hırsız mı?
Efendim? Bizim paramız da çalındı.
Ne?
Ne?
Peki odalar için vereceğiniz para?
Chen, bu konu hakkında konuşmak için doğru zaman değil.
Da endişe etmeyin. Ben bu konuyla ilgileneceğim. Merak etmeyin, tamam mı? Yo, olamaz. Gitmiş. Çanta gitmiş. Çanta gitmiş.
Seni yaramaz köpek.
Ah Chen! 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 Kalan son şeyimizdi. Onlara nasıl öğle yemeği servisi yapacağız?
Onların paraları bile yok. Yemek yemeyi hak etmiyorlar.
Bir handaki sıcak yemeğin yorgun gezginlere ne kadar yararı olduğunu biliyor musun Chen? Böyle müşterilere hizmet etmekten gerçekten memnuniyet ve mutluluk duyuyorum Chen.
Ne kadar çabalarsan çabala herkes yolun karşısındaki hana gidiyor, görmüyor musun?
Ha?
Daryuk Hanı'nın sahibi değil mi bu adam?
Siz hanınızı hala kapatmadınız mı?
Aa, ne oluyor? Ne işin var burada?
He he, şu halinize bakın. Hiç müşteriniz olmamasına şaşmamalı.
Bunların hepsi senin marifetin. Ay!
Chen, iyi misin?
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Anlamsız. Kasaba için tek bir tane han yeterli.
Burada neler oluyor? Onun nesi var böyle?
Nesi yok ki, bizi sıkıntıya sokarak buradan attırmaya çalışıyor işte.
Ne?
Bizim hanımız yıllarca kasabanın en ünlü hanıydı. Fakat Dayaryuk Hanı açıldıktan sonra maalesef herkes orada yemek yemeye başladı.
Han sahibi bizi rahatsız ediyor. Ne zaman bir müşterimiz olsa mutlaka bir şey olur. Hep bizi rahatsız edecek gibi görünüyor.
O zaman o bir hırsız.
Darya Kanı'nın bundan sorumlu olduğuna eminim.
Chen, delilin olmadan böyle bir şey asla söyleyemez.
Ama böyle bir şey neden yapsın?
Buradaki tek han olmak istiyor. Birçok han onun yüzünden kapandı. Sahipleri kasabayı terk etti ve sadece biz kaldık. Sadece biz.
Paranızı nasıl kaybedersiniz? Ne büyük saçmalık.
Teşekkür ederim.
Şimdi gitmek zorundayız. Çok fazla vaktimiz yok.
Eğer hanı kapatırlarsa belki de müşterilerine lezzetli yemekler sunamayacaklar. Ama hayır.
Neden orada bir şaşkın gibi duruyorsun? Gelmiyor musun?
Ne oldu böyle sana? Aklında ne var?
Onların çok zor bir durumda olduğunu duydum. Burada kalmak ve onlara yardım etmek istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Janggeum, bu gezinin amacı nedir sence söyle.
Bitirme sınavını kazanmak.
Sen bu olduğunu mu düşünüyorsun?
Ne? Başka nasıl bir sebep olabilir ki?
O zaman sana başka bir soru sorayım. Senin yemek yapma amacın ne söyle.
Sadece insanları mutlu etmek efendim.
O zaman bu gezinin de amacı aynı olmalı, öyle değil mi?
Ha?
Sen insanları mutlu edecek yemekleri nasıl yapacağını öğreneceğin bir yolculuktasın. Öyle değil mi Janggeum?
Janggeum ne yapıyor? Bu kadar uzun süren nedir?
Hadi gidelim.
Ha?
Bugün kapalıyız.
Lütfen bir şeyler yememe izin verin. 2 gündür açım.
Sana söyledim, kapalıyız. Defol git buradan. Hı? Özür dilerim. Sizi rahatsız mı ettim?
Yemek yapmanın anlamını bile bilmiyorsun. Yemek senin gibi kötü biri tarafından yapıldığında asla ama asla lezzetli olmaz.
Ne diyorsun sen?
Sibling hanı gibi yemek yapamazsın. Çünkü insanları sevmiyorsun sen.
Ne? Sibling hanımı?
Evet. Yemek yapmakta ve serviste sizden çok daha iyiler efendim.
Ne cesaretle benim hanımı onunla karşılaştırırsın?
O kadar eminseniz neden bir yarışma yapmıyorsunuz o zaman?
Ne?
Janggeum. Kaybeden hanını kapatacak. Köylüler karar verici olacak. Ne diyorsunuz buna?
Bir yemek yarışması. Köylüler karar verecek. Kulağa hoş geliyor. Kaybeden hanını kapatacak, tamam mı?
Tamam.
Kralın buyruğunu takip ediyoruz. Geç kalamayız.
Bence bu eğitimin önemli bir parçası. O yüzden ben burada kalacağım. Siz önden gidin. Böylesi çok daha doğru olacak.
İş iştir. Neyin daha önemli olduğunu öğrenmek zorundasınız. Hadi gidelim. Yüzbaşı Srochang, görevlerinizi unutmayınız lütfen.
Efendim, bizimle birlikte gelin.
Lütfen benden uzak dur.
Gumyong.
Ne yapmayı planlıyorsun?
Sorun yok. Kazanacağımızdan eminim.
Ne? Bir yemek yarışması mı?
Birlikte çalışırsak Daryuk Hanı'nı yenebiliriz.
Böyle bir şey için karar verme hakkına sahip değilsin.
Oh.
Ya kaybedersek? O zaman ne olacak?
Kazanacağız.
Hadi yapalım şu işi. Bak, bu şekilde pes edemeyiz. Biliyorsun, karar çoktan verildi. Elimizden geleni yapalım.
<laughs>
Efendim, yiyecekler taze değil.
Sorun değil. Her halükarda kazanacağız. <laughs>
Elimizde olan bu maalesef.
Leydim, lütfen bize yardım edin.
Keşke yapabilseydim. Kralın buyruğuna uyma amacı dışında başka bir şey için parayı harcayamayız. Bunu kendi başına halletmek zorundasın Janggeum.
Ama...
Şimdi ne yapacağız?
Hey!
Çok fazla lotus çiçeği var. Lotus çiçeklerinden bir yemek yapabilmemiz mümkün mü?
Evet, mümkün.
Öyle mi?
Çok fazla vaktimiz yok. Öğleden önce yapmak zorundayız. Hadi bana yardım edin.
Bununla ne yapabilirsin?
Biraz yapışkan pirinçten verir misin?
Ha, bu çok akıllıca.
Bu yeni bir şey.
Şu an demir alamayız. Çünkü çok fazla akıntı var. Bir süre beklemek zorundasınız.
Gemide bekleyebilir miyiz?
Tabii bekleyebilirsiniz.
Bence Lady Han'la beraber kalmak çok iyi bir fırsat olabilirdi.
Neden bahsediyorsun sen?
Bence Lady Han'la beraber kalmalıydık efendim.
Bizim görevimiz Büyük Anne Dance'nin gizli tariflerini öğrenmek. Vakitlerini harcıyorlar. Neden mi? Çünkü neyin önemli olduğunu bilmiyorlar. Anlamıyor musun?
Ne yapıyorsun sen?
Lotus çiçeğinin yapraklarının rendelenip kızartılarak yenildiğini hatırladım.
Gerçekten mi? Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim.
Denesene, lotus çiçeği yapraklarıyla sarmalanmış pirinç.
Bu çok lezzetli.
Gerçekten mi? Ben yaptım.
<laughs> Lotus çiçeklerinden bir yemek yapabilmemiz mümkün mü?
Bu iyi bir şey demek.
Ha?
Bu lotus suyu. Hadi lütfen tadına bakın.
Ah, çok lezzetli.
İyi, geç kalmadım. Çok garip değil mi? Her gün Dairyu kanına gitmek zorundaymışım gibi. Eğer gitmezsem işime konsantre olamıyorum.
Gerçekten mi? Ben de öyle.
Bugün iki an yarışacak, öyle değil mi?
Eğer Han'a gitmezse sinirli mi oluyormuş?
Evet, bence de.
Ha, bence de öyle olur. Hı hı.
Burada olmasa bile başka köylerde bunu yapmalılar.
Ben katılıyorum. Daha iyisini yapabilirler.
Çok daha iyi olur.
Bu da yemek mi?
Bildiğiniz gibi yiyecek satın alamadık. Bu yüzden küçük gölün oradaki lotus çiçeği yapraklarından birçok yemek yaptık.
Tamam arkadaşlar, yarışmayı başlatıyoruz.
Gerçekten harika. Yedikçe lezzeti artıyor. <laughs>
Ne kadar çok çeşit var değil mi?
Gerçekten lezzetli olmuş.
Çok da lezzetliymiş bunlar. Çok beğendim.
Bu lotus pirinci gerçekten çok güzel kokuyor.
Evet, bu sarılmış pirinç de çok güzel.
Bu nedir? Ah, çok ferahlatıcı bir şey.
Peki söylesene, bu nedir?
Bu lotus suyunun yapışkan pirincin lotus çiçeği yaprağıyla sarılıp güneş altında fermente edilmesinden elde edilir. Tadı ve kokusu güzeldir. Bizim hanımıza servis edilecek içeceklerden biridir.
Bunun içine ne koymuşlar acaba?
Tamam, oyları saymaya başlıyoruz. Daryuk Hanı. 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 Bununla beraber Daryuk Hanı'nın kazanan olduğunu ilan etmiş oluyoruz.
Ha, tebrik ederiz.
Yarışmayı kaybedersen hanını kapatacağını söylemiştin, öyle değil mi? Şimdi bavullarınızı toplayın ve gidin. <laughs>
Yemekleriniz gerçekten çok lezzetliydi. Fakat bir şey söyleyeyim, her gün Daryuk Hanı'nda yemek yemezsek nedendir bilinmez, çok sinirli oluyoruz.
Gerçekten üzgünüm.
Baştan beri elimizdeki yiyeceklerle yemek yapmak yanlıştı. Sizin bizim işimize karışma ve hanımızın kapanmasına sebep olma hakkınız yoktu.
Çen, dur lütfen.
Ne?
Her halükarda kapatmak zorundaydık. En azından kapanmadan önce herkese güzel yemek servis ettiğimiz için gerçekten çok memnunum. Teşekkür ederim.
Beni durdurmalıydın. Benim kendimi beğenmişliğim onların rüyasını yok etti. Keşke böyle bir şey yapmasaydım. Neden beni durdurmadınız Leydim?
Sen onların rüyasını gerçekleştirmek için elinden geleni yaptın Janggeum. Elinden gelenin en iyisini yaptığın zaman asla pişmanlık duyma.
Bu ülkede yasaklanmış olan bağımlılık yapıcı bir ot. Aha, bunu yemeklere katıyorlar.
Kim var orada?
Harika, çok güzel. Afiyet olsun sana da.
Hı?
Adamların sonunda itiraf etti.
Ne demek istiyorsun?
Bana masum numarası yapma sakın. İnsanlar için öldürücü olabilecek bağımlılık yapıcı bir otu yemeklerine kattın ve buradaki küçük anları sabote ettin. Bütün bunlar çok ciddi suçlardır.
Ne? Bağımlılık yapıcı yemek mi?
Bu ne biçim cüret böyle?
Kaçamazsın. Kaçamazsın.
Bir saniye, bir saniye.
Bu hanı kapatacağız.
Bu hanın kapanması gerekir.
Evet, kapatacağız. Kapatacağız bu hanı.
Seni bırakmayacağız, tamam mı?
Kaçamazsın. Hiçbir yere kaçamazsın.
Beklediğiniz için teşekkür ederim.
Beklemedim. Gemi limandan ayrılamadı.
Yarışma nasıl geçti? Sen kendi işine bak lütfen.
Mok mok kal artık.
Çok sessizsin. Janggeum neyin var? Söylesene, bir şey mi oldu?
Janggeum! Janggeum!
Janggeum, biz kazandık.
Ah, hanımızı tekrar açabiliriz. Çok güzel.
Hey!
Ah, işte bu çalınan çantamız.
Janggeum, teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Şansa bakın. <laughs> Harika değil mi?